Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, T üç bir şey oyunu gibi T üç e, oyunu şeysiydi. Arkadaşlar şimdi başka etkinlikler de var. Bu ilk maç. Biz oyunu daha bugün indirdik babamla. Babam içeride. İlkten de ölünür mü be? İlkten de. Ne, ne diyeyim? Arkadaşlar oyun İngilizce, Türkçe'ye çevriliyor mu bilmiyorum. Ben şuradan gideyim. Bu kırmızı oklar bizi düşmana götürüyor. Düşman kapsülüne. Kapsül kırma oyunundayız arkadaşlar. İlk de Team Deathmatch. Bak şurada birisi adam. Ay can götürüyor. Can alalım. Arkadaşlar ben onların kapsülünü kıracağım. Allah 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 Allah. Allah abi. Çok hızlı şey yapıyor. Arkadaşlar bakın. Şu sağ üstte görüyorsunuz seksen altı, seksen altı, seksen beş. Adam mı geldi? Ay gelmiş gelmiş. Gelmiş ya. Hadi sana. Ay nereye gitti? Adam nerede? Ah! Arkadaşlar bu karakter yeni geldi. Bu çok iyi ya. Bakalım bizimkiler ne yapıyor? Ha, ne? Ha, bir şey yapıyor. Evet. Hayır. Hayır çok. Lan kim vuruyor bize? Has.
Your crystal is under attack.
Aa lan. Lan bizi kim vuruyor? Ben onu var ya.
Hear me laugh!
Hadi go sen de. Bu ne ya? Ulan ben sen şimdi var ya.
Double crystal damage.
Zor oldu. Lan zor oldu. Hadi sana sana sana.
Double kill.
Niye benim mekanımdan geliyor ha? Ha? Hadi lan sana. Abicim defansa kalsanıza be. Arkadaşlar bu yeni karakter çok iyi. Nereye ışınlandı lan bu? Ama can mı dolduruyor? Senin kafana kafana sıkarım ha. Aa, ne oldu?
Triple kill.
Ha? Hani öldürecektin? Ben burada defansta kalacağım. Lan can verme. Lan can verme.
Ya hiç oyunda arkadaşlar yakınlaştırma.
Triple crystal damage.
Şey, aa. Buradan geliyor. Döveceğim lan ben seni. Ben seni döveceğim. Ay burada buradan geldi. Buradan geldi. Abi defans defans.
Quadruple kill.
Ay burada. Ah. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Ne yaptın sen bana? Git artık. Kalk. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olma, olmayı unutmayın. Çok şey lazım da ben gidiyorum. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, haydi. Kıracağım lan ben sizi kıracağım.
Your team is damaging the target.
Bu ne oğlum? Ha ne yapıyorsun lan sen bana ha? Ha? Sen mi bana yapa yapa bunu yapacaksın ha? Yürü. Lan yürüsün döverim. Daha.
Quadruple crystal damage.
Aa. Şimdi o var ya. Oğlum siz nane yediniz. Ben varım lan burada. Ay bu, bu geldi bu geldi. Lan ikisi birlikte geliyor. Şiş daha neler. Ben kırdım ki ben bunu. Ben bunu kırdım. Ben bunu kırdım.
Their crystal is crumbling.
Oha oğlum ne yapıyorsunuz? Ha ne oldu ha?
Victory!
Ha ne oldu? Hayırdır size? Hayırdır? Hadi. Hadi. Kaçın. Oo, V I P olduk arkadaşlar. Çok iyi. Eee, alsana. Alright. Oyun İngilizce. Türkçesi var mı bilmiyorum. Yani Türkçe oluyor mu bilmiyorum. Level yediyiz gördüğünüz gibi. Bayağı kastık. Babamla yüklediğimiz için ee, birbirlerini yükseltebiliyormuşuz. Bunu da yeni aldık bugün. Arkadaşlar şimdi bununla oynayayım. Ay. İyi adamlar var. Ama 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 siz bittiniz. Benim nasıl oynadığımı bilmiyorlar arkadaşlar. <laughs> Bakın en önde benim kaptanım diyor. Arkadaşlar bu arada başka bir mod da var.
One.
Yani öyle şey yapmayın. Bu ne bu ne.
This place is fascinating.
Bu mod falan. Arkadaşlar bunun ultisi kendi kendine doluyor, çok iyi. Şuraya gideyim. Ay geldi adamlar. Hızlı basacağım da. Arkadaşlar yakına gidelim. Yakından vuruyor. Böyle uzaktan Da vurabiliyor. Hadi hadi. Seni bekleyemem. Düşmanların şeyine gideyim arkadaşlar.
Sorry, you trapped.
seksen altı
Double kill.
Geleceğim.
Triple kill.
Ben bu oyunda pro oldum ya.
Quadruple kill.
Ben oyunu çok iyi arkadaşlar. Belki bombam da dolsun sizi var ya.
Killing spree.
Aa.
Sorry.
Ay. Şey, şey, ben de adamı öldürdüm. Hadi kırın bizimkiler. Ben de geliyorum. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Haydi. Arkadaşlar oyun nasıl ama? Yani beğendiyseniz aşağı yorum, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oo, sinsi sinsi geliyor. Sinsi sinsi geliyor. Sinsi sinsi geliyor. Benim karşımda sen yoksun ki.
Just kidding.
Benim karşımda nasıl var ya? Abi özür dilerim abi. Abi pardon ya. Hadi hadi. Nam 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 nam. Arkadaşlar bizim şey gelmediler değil mi kasaya? Vallahi yoksa döverim, döverim. Sen bizim mekana ne ara geldin? Ne yapıyorsun?
Sorry, you kill.
Hadi buraya
Your team is damaging the target.
yakına gideyim de. Sen benden can mı aldın?
Triple kill.
Benden gizli can alamazsın. Sizlere bakın artık.
Triple crystal damage.
Uf, people'sa. Bittiniz oğlum siz, siz bittiniz. Abi canım azdı ya. Arkadaşlar nasılsınız bu arada, ne yapıyorsunuz? Oyunun sesini biraz daha kısayım arkadaşlar. Benim sesim daha çok gelsin diye bağırmam lazım değil ya. Evet, bizim buradan gidiyoruz. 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 Arkadaşlar bu arada bir tane bombacı mülayim var. O çok iyi. Bomba ata ata gidiyor oldu. Çok iyi. Şöyle. Ay! Arkadaşlar tabii ben en tehlikelisi olduğum için hep beni şey yapıyorlar.
Woohoo, yeah boy. Pro time. Gördüğünüz gibi V I P benim arkadaşlar. Öyle yani. Ne, ne yapalım hocam? Bizim işimiz bu be. Victory. Kazandık iyi ya. Arkadaşlar like atıp abone olun. Like abone, like abone. Bir saniye iki saniye o kadar böyle bir şey yani. Ne olacak bir iki saniyesini yani yirmi dört saatinizde bir iki saatinizi ay seçiyordum. Upgrade diyeceğim de arkadaşlar seçiyorum ki de. Arkadaşlar işte bu. İşte bu bombacı mülayim. Efsane oynuyoruz bununla arkadaşlar. Şimdi görecek. Ay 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 hayır hayır. Hayır hayır değiştireyim. Modu değiş. Arkadaşlar aynı takım yine. Bunlar bot ya da gerçek oyuncu arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Yine şu küpler kırmaca ya. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim geldi. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Çok iyi bombacı mülayim. Baksanıza arkadaşlar. Şuraya at, ara atalım. Canımızı gideyim. Evet, hemen ben kasaya gidiyorum. Kasa değil de. Selamun aleyküm abi. At bunu, at bunu, at bunu. At at. Vur, vur, vur. Vur aslan parçası ve üf. Hadi sen, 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 sen hayırdır? Ha? Ha? Sen ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun? Ha? Ha? Ya. Üf. Üf. Nitro'ya bak. Patlasana kardeşim. Arkadan mı geldi? Kim öldürdü? Kim öldürdü ve nasıl öldürdü?
Well done.
Güzel diyorsunuz kardeşler.
Rally up.
Gelin lan buraya. Gel gel, korkuyor mu ha? Korkuyor mu? Korkuyorsan seni ben döverim. Can aldı lan şöyle. Ee, arkadaşlar şimdi bunları öldürmemiz lazım. Onlar tabii sonra bunları patlatmamız lazım. Sonra adamlar gelip, gelip kasalarını koruması lazım. Bizim kasamız patlamaması lazım. Daha neler neler yani.
Of, iki bin iki hasar veriyor arkadaşlar. Daha ne kadar hasar versin.
Crystal damage.
Uf. Mitos oldu bir de. Gel, gel bana, gel, gel. Mitos burada oldu burada.
Triple kill.
Gelsene kanka. Gel gel, korkma. Korkma ya, öldürmeyeceğim sizi.
Quadruple kill.
Öldürdüm bile. <clears throat> O bizimki doksan kim şuradan onu var ya. <clears throat> Tamam hocam, ben burada iyiyim. Oğlum bak, senin var döverim ha. Yeter ama ha. Sıktın canıma. Allah Allah. <clears throat>
Killing spree.
Kanka. Allah rahmet eylesin. Sen bittin. Sen bittin. Ha. Ben seni... Hı? Ben seni... Hı? Ha, döveceğim.
Their crystal is crumbling.
Kardeşim geldi, uyanmış. Günaydın Mirza. Akşam oldu yani, gün, günaydın şey de ama Mirza içeride bizimkiler. Döverim seni ha, döverim.
Triple crystal damage.
Döv.
Boom! Victory!
Uhu, victory. Kazandık abi. Yine mi V I P? Oyun kolay ya. Arkadaşlar oyun kolay. Zaten birazdan bitireceğim, bu son turum. Yani sizin için. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunu sevdiyseniz bu arada efsane bir oyun. Bence sevmeniz lazım yani. Zoruz. Tabii zorunda değilsiniz ama ne? yüz elli tropis. Bende kaç tropis var? yüz altmış tropis var. Aa! Woohoo! Arkadaşlar yeni modu açtım. Yeni modu deneyeceğim ya. Event. Epic Hero Total. Cosmetics. Oo, yeni kostüm gelmiş. Ben de şeyler yok. Ben ne yapıyorum? Ne? Arkadaşlar şey varmış. Arkadaşlar bir kere şu şeyle deneyeyim mi? Hiç kötü ama. Neyse arkadaşlar sizin için deniyorum ya. Sizin için arkadaşlar daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım? Ha? Daha ne yapayım? Gösterdim mi kanka? Oo, adamlara bak. Fıstık gibi adamlar benim kankam.
iki F, bir F, iki F, bir F. Ha, geldiler. Ha bunlar. Bunlara karşı döveceğiz bunları.
Three, two,
Gelin lan buraya ben. Aa.
The show is on.
Ha on beş kilo öldüreceğim. on beş kilo alacakmış. Gelin meydanda buluşalım kardeşim. Döveceğim ben seni oradan. Ay, ay bu yeni adam. Abi yeni adam. Hayır ben buna karışmam. Bak çok iyi bu. Bir kilo aldım. Ne?
You're trapped.
Hadi.
Double kill.
Ha. Can almam gerek yok. Selamünaleyküm abi. Aşağı mı gitti adam abi? Oo, Mitron dolmuş. Üf. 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 Üf.
Triple kill. Hear me laugh.
Pardon sana.
Quadruple kill.
Döverim seni. Ay canım az arkadaşlar. Doluyor doluyor. Dolu hadi. Ha burada can kapsülü var. İyi oldu. Arkadaşlar oyun nasıl? Yeni etkinlikler var. Selamun aleyküm kanka. Arkandan geldim. Ben yine seni yeneceğim. Yok yenemeyeceğim. Yenemeyeceğim abi. Aa, pardon. Aa, canım doldu.
Killing spree.
Selamun aleyküm. Sen de gel bakayım. Sen de gel.
Unstoppable.
Arkadaşlar altı kilo öldürdü. Tek ben mi öldürdüm lan? Ha, birisi bir kilo almış, birisi de bir kilo almış. Bu kadar abi. Tabii hiç kimse kilo alamamış ki. Bu ne ya?
Sorry, you're trapped.
Ne abi bizimkiler Allah Allah uçuyor oğlum kafana yukarı koy. Esela'yı okuyayım. Şimdi bitirdim lan işinizi. Sen mi beni öldürdün ha? Sen mi beni öldürdün? Hı? Hı? Ben ölmeyeceğim demedim mi lan ben size ha? Ha? Ben size ben öldüreceğim. Ben ölmeyeceğim demedim lan ben size. Ha? Döverim lan. Nerede? Nerede oğlum? Gelin lan buraya. Hepinizden intikamımı alacağım lan ben. Gel lan buraya, kaçma. Kaçma şöyle şey. Hop ağladım. Şimdi öldürdüm. Lan beleşten öldürdü adam kendisi. Allah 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 Allah. Hayır çok sıkıntı. Hayır. Hayır. Hmm, çok sıkıntıysa ben de çok sıkıntıyım. Çok sıkıntıysa ben de çok sıkıntıyım.
Neyse. Mermi doldursun tamam. Kim vuruyor bana? Arkadan vurma seni gebertirim. Yemin ediyorum ben anacığım. Abone olun bot gibi. Ya on iki ha. üç kill daha alacağım. Hadi gelin lan, ortadayım. Kim benimle kapışacak? Kötü karakter de iyi çıktı ha. Allah o kadar da değil arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar zor mu? Bu kadar. Hadi gelsenize. Pisler. Yine mi sen? Lan yine mi sen? Gitarımın tadına bak. Geldi gitarımın tadına bak ha.
Unstoppable.
Gel gel gel. Gel sen de gel sen gel sen gel.
Total domination.
Kim gelecek lan başka? Sen. Sen. Sen ee, biraz yanlış yaptın kanka. Sen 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 benim adamı beleşten nasıl öldürdün ha? Ha? İşte bu. Kazandım. Öyle. Adamın aklını başına koyacaksınız oğlum. Tamam mı? Evet, level sekiz. Aa. Arkadaşlar bir tane daha etkinlik var. Onu da göstermeden çıkmam ben size. Event nev geldiğinde bir şey. Şöcücük geldi. Let's play diyelim. Arkadaşlar neyse burada bitiriyorum. Başka şey yaparız. Sonraki videolarda görüşürüz. Ee, devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. on ya da beş like de gelir devamı. Sonra hoşça kalın ve bay bay.